Merhaba arkadaşlar, Omoda hakkında her şey sayfasından herkese saygı ve sevgilerle. Arkadaşlar, aracımı yaklaşık üç ay önce aldım. E, aracım luxury paket, e, çift renk. Çift renk dediğimiz e, üst taraf siyah, alt tarafta normal gövde rengi olmak üzere e, çift renk seçeneğiyle mevcut aldım. Şimdi aldıktan sonra aracımda neler yaptım, aksesuar olarak neler taktım, nelere ihtiyaç var, nelere ihtiyaç yok. Şimdi hep birlikte ona bakalım. Ee, arkadaşlar aracımı aldığımda komple tavan dahil olmak üzere e, P P F koruma yaptırdım. Tabi bunu da yaptırırken iyi araştırmak lazım. En az yüz seksen mikron kalınlığında olmalı. E, ve kalitesini de e, mutlaka iyi araştırmak lazım. Piyasada e, kaliteli gözüküp e, ama kaliteli e, şeklinde size söylüyorlar ama e, kaliteleri fazla uygun olmuyor. Ona da iyi araştırmak lazım. P P F korumasını yaptırdıktan sonra arkadaşlar şöyle jantları göstereyim. Jantlarda e, bijon kapaklarına e, siyah renkli kapak aldım arkadaşlar. Normalde beyaz renkli e, görünümü hoş değildi. E, bazı arkadaşlar da kırmızı alıp taktırıyor ama e, siyah daha hoş diye ben bu rengi aldım, taktırdım. Aracımızın aynaları orijinal bu şekilde arkadaşlar, çift renk. Aşağıda e, alt kapı dodikleri de yine kırmızı bir şerit bant var. E, aracımızın arka bagaj camı e, şöyle gösterelim. Arka bagaj camı ve arka kapılar orijinal e, renkli. Ben sadece aldıktan sonra e, renk uyumu olsun diye e, arka e, cam renklerine yakın e, ön kapı camlarına da film yaptırdım. Ama ön cama yaptıranlar da var. Ben ön cama yaptırmadım. Sonra kapılara arkadaşlar rüzgarlık aldım. Ee, internet sitelerinde mevcut. Kalitesi bayağı sağlam arkadaşlar. İyi yapıştırdığınız sürece kesinlikle oynama yapmıyor ve rüzgar sesini tamamen kesiyor. Özellikle krom detaylı aldım. E, krom detaylı olan da arkadaşlar e, araca değişik bir renk kattı. E, dış aksesuar olarak yaptırdıklarım bunlar. Şimdi içi, içine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, arkalara da hem arka koltuklara hem de ön koltuklara e, oturduğumuz yerdeki e, koltuk döşemeleri zarar görmesin diye bu şekilde bir örtü aldım. E, tabii komple kılıf yaptıranlar da var ama komple kılıf taktırdığınızda aracın e, görüntüsü biraz daha farklı oluyor. Bence yerinde kullanmak lazım. Sırt kısımlarından ziyade oturma kısımları daha çok e, zarar gördüğü için bu şekilde örtü kullanmak en güzeli. Ve internet sitelerinde arkadaşlar bu şekilde paspaslar mevcut. Ben komple arka bagajda dahil olmak üzere yaptırdım. E, kalıbı tam oturdu. Yine e, bu şekilde internet sitelerinde bir sürü marka var. E, bu şekilde alıp kullanabilirsiniz. Kullanımı çok kolay. E, İçeriye kir vesaire paspas olduğunda bu baklava desenciklerinin içerisine bütün kirler, sular vesaire bunun içine doluyor ve kesinlikle dağılmasını engelliyor. Ekstradan aksesuar olarak arkadaşlar bazen e, elimde küçük malzemeler vesaire oluyor. E, bunu da arka koltuktaki emniyet kemeri uyarı sistemi ötmesin diye sadece e, bunu takıyorum arkadaşlar. Ama emniyet kemeri candır, bunu unutmayalım. Emniyet kemerlerimizi mutlaka takalım. Sadece ben malzemeyi buraya koyduğumda arka emniyet kemeri ikaz vermesin diye bu şekilde takıyorum. Malum kolçağımız burada arkadaşlar. Kolçağı da dilediğiniz gibi açıp e, kullanabilirsiniz. Şimdi bagaja bakalım. Bagajımız da bu şekilde arkadaşlar. Hem bagaj e, havuzu koruması yine e, yerlere yaptırdığım şekilde. Ekstradan yine internet sitelerinde bagaj toplayıcı çantaları var. Bu şekilde aldım. Bütün ıvır zıvırımı topluyor. Ee, yine e, paspası yaptırdığım şek- yerden arkadaşlar bu şekilde açalım. Bir çanta aldım. Bu da bütün ıvır zıvırlarımı topluyor. Bu göstermiş olduğum çantalarda üçlü takım arkadaşlar. Gayet güzel iş görüyor. Bagajımız da bu şekilde. Yine paspaslarımız. Ve aracı aldıktan sonra arkadaşlar konfor seti dediğimiz bir e, kaplama var. E, konfor setini ben aldım. Hem torpido içi, hem buradaki kolçağın içi, kapı işleri. Şuradan daha net göstereyim. Kaplamasını ben kendim yaptım. E, gayet de güzel arkadaşlar. E, rüzgar ya da e, yol sesini şey yaptı mı, kesti mi, e, kısmen de olsa e, arkadaşlar yumuşak malzeme olduğu için sesi e, az da olsa şey yapıyor, yutuyor. E, bu şekilde konfor setini de aldım, kendim taktım. Aracımızın arka spoiler arkadaşlar orijinal fabrika çıkışlı. Ekstradan bir spoiler vesaire takmanıza da gerek yok. Yine arkadaşlar e, aracımızın hem ekran hem de medya bölümü tekrar tek ekran olduğu için buna da internet sitesinde e, bir sürü çeşit var arkadaşlar. Ben e, cep telefonu gibi e, olan kaplamadan aldım. Susuz bir şekilde kendim e, ekranı ve e, folyoyu güzelce temizleyip kendim yapıştırdım. Aynı cep telefonlarına nasıl yapıştırılıyorsa o şekilde. Burada tabii bir kusuru vardı geldiğinde. İnternet sitesinden aldığım firmaya söyledim. Tekrar baştan yenisini gönderdiler. O da elimde yedek olarak duruyor. Güzel bir koruma sağlıyor. Dokunma hassasiyeti gayet güzel arkadaşlar. Aracınızın ekranı çizilmesin diyorsanız bu şekilde bir ekran koruma alıp yaptırabilirsiniz. Ve yine telefon e, ve anahtar koyma yerine arkadaşlar burası e, çabuk kirlendiği için bu şekilde bir e, bez ile örttüm arkadaşlar. Telefonumu da bu şekilde koyuyorum.
Arka camlar renkli dedik arkadaşlar. Karşıyı bu şekilde gösteriyor. E, aynı renk olsun diye aynı renkten sadece bu camlara da film çektirdim. E, görünüm olarak aynı. Dışarıdan da e, çok karartılı değil ama çok da güzel bir e, görünüm sağlıyor. Sadece bu camları çektirmeniz kafi arkadaşlar. Anahtarıma da bu şekilde bir silikon kılıf aldım. Ee, orijinal e, kılıfsız olarak kullandığımızda anahtar hassas olduğu için çizilmesin diye. Bu silikon e, şeklinde arkadaşlar. Kullanımı da çok güzel. Bütün tuşları da gayet güzel çalışıyor. Kesinlikle anahtarınıza tam olarak bir koruma sağlıyor. Yine ilerleyen günlerde arkadaşlar bu e, orta konsola e, T P O şeklinde şeyler var arkadaşlar. Korumalar var. E, onlardan alıp bu bölgeye de çizilmesin diye kaplamayı düşünüyorum. Arkadaşlar aracımıza yine kaplama yaptırırken özellikle buradaki siyah bölgelere mutlaka e, piyano bilek diye geçiyor. Buralara da mutlaka kaplama yaptırın çünkü bu bölgeler çabuk çiziliyor. E, güzel bir koruma sağlasın istiyorsanız e, kaplamayı düşünebilirsiniz. Aksesuar olarak e, aracıma yaptırdığım hususlar bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone olup beğeni yaparsanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu ve buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Teşekkürler.